Efendim Derya.
Galiba kaynana bezdirme oyunun işe yaradı İdil. Her sabah dersten önce sana sıcak poğaça getiren Maraz Ali bu sabah gelmedi. Galiba sonunda Maraz Ali'den kurtulmayı başardın.
Günaydın.
Günaydın.
Bu sabah biraz geç kaldım, özür dilerim. Fırıncı ustası rahatsızlanmış. Çırağının eli de birazcık ağırdı. Ancak çıkardı poğaçaları fırından.
Olsun. Geldin ya, önemli olan o. Zil çaldı. Çocuklar beni beklemesinler. İkinci poğaçayı da ilk teneffüste yerim artık. Tekrar sağ ol geldiğin için. Görüşürüz aşkım.
İdil bekle. Seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım. Ben dün gece çok kötü rüyalar gördüm.
Ben de.
Ben her şeyin farkındayım İdil. Bana nasıl bir oyun oynadığını biliyorum.
Oyun mu?
Son birkaç gündür çok tuhaf davranışlar sergiliyorsun. Hiç benim ilk tanıdığım, aşık olduğum İdil gibi değilsin.
Aslına bakarsan gerçek İdil.
Çünkü benden ayrılmak istiyorsun. Sen beni bıraksan bile benim seni asla bırakmayacağımı bildiğin için beni usandırıp bezdirerek bu ilişkiden kaçırmaya çalışıyorsun.
Saçmalama Ali. Neden böyle bir şey yapayım ki? Benim de seni çok sevdiğimi biliyorsun.
Çünkü aslında benim göründüğüm gibi olmadığımı, sana gösterdiğim yüzümün sahte olduğunu ve senden gizlediğim şeyler olduğunu düşünüyorsun.
Ve haklısın. Yanılmıyorsun. Bu benim gerçek kimliğim değil. Geçen gece beni ringte kanlar içinde dövüşürken görünce benden korktun. Bir de üstüne benim yüzümden nezarete düşünce iyice kafan karıştı.
Evet. Bayağı kafam karıştı gerçekten.
Biliyorum aşkım. Ama seni bu şekilde kaybedemem. Benden korkmana ve bu yüzden beni kendinden uzaklaştırmana izin vermem. Benimle evlenmeden önce kiminle evlendiğini bilmek en büyük hakkın. Bu yüzden sana kendimle ilgili her şeyi anlatacağım.
Hay Allah. Öğretmenler zil de çaldı. Ben şimdi gitmek zorundayım aşkım. Bu akşam buluşsak o zaman anlatsan bana olur mu? Çocuklar camlara çıktı baksana. Onları bekletmem doğru olmaz.
Tamam. Bu akşam konuşuruz o zaman.
Tamam, anlaştık.
Beni seviyor musun?
Tabii ki seviyorum.
İyi dersler aşkım.
Sana da hayırlı işler.
İnşallah kız gerçeği öğrenince daha çok korkup kaçmaz.
İdil, neler oluyor?
Maraz Ali bu akşam bana gerçek kimliğini itiraf edecek.
Ciddi mi söylüyorsun?
Hı hı.
İdil, harika bir haber bu. Sonunda Maraz Ali'yi içeri atıp Levent'in intikamını alabileceğiz.